İstanbul Estetika'da şu anda saç ekim operasyonundayız. Kanal açmayla ilgili bana göre bu işin duayenlerinden Ayşegül Sevinç ve sevgili arkadaşı Ayla Hanım size konuyu biraz anlatacaklar. Buyurun.
Ben sayı sayı Ayşegül Hanım anlat.
Hı
Şimdi toplam greft sayısını belirledikten sonra, alım işleminden sonra kanal işlemine geçiyoruz. Biraz önce de söylediğimiz gibi ön çizgiyi belirliyoruz birlikte.
hı.
Kanal açtığımız siliti neye göre ayarlıyoruz diye sorarsanız, aldığımız greftlerde tekli ve ikili, üçlü grefler var.
Hı hı.
Ön hatta tekli grefler ektiğimiz için o greftin uzunluğuna, kalınlığına ve genişliğine göre kesilir kanal açtığımız alet. O şekilde kanal açımına başlarız.
Şu anda yapılıyor galiba.
Evet, şu anda kanal işlemi yapılıyor.
Önlerde teklileri kullanmanızın sebebini söylediniz ama
Daha doğal durması için,
anladım.
ön hatlarda tekli grefleri kullanıyoruz. Çünkü kalın grefler saç aralarına iyi de önde kalın kalın durur.
Tekliler. Anladım.
Burada da greflerin toplamı ve sayım işlemi yapılır. Bu şekilde steril petrilerin içinde bekletilir.
O da çok merak edilen konular arasında esasında. Onun sayımı nasıl yapılıyor diye.
Biz, herkes bunu farklı yapabilir. Biz her gazlı bezin üzerine 150 veya 200 greft dizen arkadaşlar bunları sayarak dizerler. Sayıyı o şekilde belirleriz. Çünkü o sayıya göre kanal açılır. Kanal açımı saç yönünde olduğu için dik bir şekilde açılmaz hiçbir zaman. Kanal bittikten sonra bitmiş halinde göstereceğiz sizlere.
Çok teşekkürler.